Merhaba arkadaşlar, dördüncü dersteyiz. Dördüncü derste temel kavramlar konusunun en önemli kısımlarını yine bir vurgu yaparak bu konuyu burada bitireceğiz. Şimdi temel kavramlarda bu en önemli kısımları tekrar görelim. Her zaman her konuda bilmemiz gereken şeyleri ifade ediyor bu temel düzeydeki anlattıklarım. Bunları bilmeden diğer konulara girmek e, doğru olmaz. Çünkü her zaman her soruda, her konuda karşımıza çıkacak temel bilgiler bunlar. Şimdi rakam neydi? Sıfırdan başlıyordu. dokuza kadar ilerleyen sembollerdi. Bunlarla sayıları oluşturuyorduk. Sayı kümeleri doğal sayılar sıfırdan başlıyordu. Sonsuza kadar ilerleyen sayılarda sayma sayıları sayabildiğimiz nesneleri ifade etmemize yarıyordu aslında. Bu artı bize ipucu sağlıyordu. Birden başlayıp sonsuza kadar ilerliyor. Tam sayılar eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar ilerler. Buraya nokta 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 şeklinde yapalım. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, nokta nokta sonsuza kadar. Pozitif tam sayılar gösterimi bu şekilde. Birden başlıyordu. Sonsuza kadar artı sonsuza kadar ilerliyordu. Negatif tam sayılar ise eksi sonsuzdan başlayıp eksi üç, eksi iki, eksi bire kadar geliyordu. sıfır bir tam sayıydı ama bir tam sayıydı ancak ne pozitifti ne negatifti, nötr bir sayıydı. Rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar A bölü B biçiminde yazılan sayılardı. B tabii ki sıfır olmamak kaydıyla. Paydadaki e, payda sıfırsa tanımsızlık belirtiyordu bu. Sonsuz ya da burada tanımsız diyebiliriz. Kümesinin elemanlarına rasyonel sayı diyorduk. Burada bir bölü iki de bir rasyonel sayı, beş de bir rasyonel sayı, on bir bölü iki de bir rasyonel sayı. Ee, burada şunu söylemek gerekirse, şimdi bu rasyonel sayılar aslında mesela on bir rasyonel sayı. Neden? Çünkü on paydasında gizli bir bir var. A bölü B şeklinde yazılabildi mi? Evet. O zaman rasyonel sayılar tüm tam sayıları kapsar diyebilir miyiz? Yani mesela eksi on birde bir rasyonel ifade midir? Kesinlikle öyledir. Çünkü eksi on bir dediğim ifade eksi on bir bölü bir şeklinde yazılabiliyor arkadaşlar. Bir de şunları görelim. A'nın bire bölümü A'dır. A'nın A'ya bölümü, tabi A sıfır olmamak kaydıyla yazalım şöyle. A sıfır olmamak kaydıyla. Zaten sıfırdan farklı bir tam sayı olsun demişiz üstte. A'nın bire bölümü A, A'nın A'ya bölümü bir, sıfırın A'ya bölümü sıfır, A'nın sıfıra bölümü arkadaşlar sonsuz ya da tanımsız diyebiliyoruz.
İrrasyonel sayılar, rasyonel sayılar kümesine dahil olmayan gerçek sayılardır. Q üstü, Q üstü ile gösteriliyor. Rasyonel ifadelerde arkadaşlar, bakalım yazdık mı buraya? Yazmadık. Rasyonel ifadelerde <laughs> yazdık, evet. Q ile gösterildiğini burada belirtmiş olalım. Ya da I harfiyle irrasyonel sayılar gösteriliyor. Bu sayıların ondalık açılımı kendini tekrar etmeden sonsuza kadar sürer. Yani virgülden sonrası tahmin edilemeyen sayılar irrasyonel sayılardır. Kökün dışına çıkamayan sayılar irrasyonel, irrasyonel sayılardır. Bakın pi sayısı sonsuza kadar ilerlediği için nedir? İrrasyonel sayılara girdiğini söyleyebiliriz. Bakın reel sayılar, burası çok önemli. Reel sayılar, gerçel sayılar ya da gerçek sayılar. Üçü de aynı şeyi ifade ediyor. Matematikte reel sayılar kümesi Fransızca reel gerçekten gelmektedir. Rasyonel ve irrasyonel sayılar kümesinin birleşimine deniyor. Ve R ile gösterilir. Her oranlı sayı rasyonel sayı, yani gerçek sayıdır. Gerçel sayıdır. Ee, reel sayıdır. Burada verilen küme tam olarak ne demek istediğimizi anlatıyor. Gerçek sayılar, reel sayılar nedir? Hem rasyonel sayıları hem irrasyonel sayılarını kapsar. Aynı zamanda aynı zamanda tam sayılar, tam sayılar neyi kapsıyor? Doğal sayıları kapsıyor. Şöyle yapalım. Farklı var mı? Şu olsun. Evet, doğal sayıları kapsadığını söyleyebiliriz. Neden doğal sayıları tam sayılar kaplıyor? Çünkü doğal sayılar sıfırdan başlıyordu. Sonsuza kadar ilerliyordu. Tam sayılar eksi sonsuz artı sonsuz aralığındaydı. Rasyonel sayılarda tam sayıları da kapsıyordu. Neden? Çünkü mesela dört bir tam sayıdır. Aynı zamanda rasyonel sayıdır. Bunu zaten üstte söylemiştik. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi bunlarla ilgili güzel örnekler var. Onların çözümüne geçebiliriz. Şimdi A ve B birer rakam olmak üzere üç A artı B toplamının alabileceği en büyük değer. Rakamı bilmem gerekiyor. Rakamlar sıfırdan dokuza kadardı. O zaman demek ki ben bu A ve B'ye sıfırla dokuz aralığında değer verebiliyorum. Toplamın alabileceği en büyük değerden bahsediyor bize. Peki A ve B birbirinden farklı diyor mu? Demiyor. O zaman ikisinde dokuz alabilirim. O zaman üç çarpı dokuz artı dokuzdan otuz altı sonucuna ulaşmış olduk.
Şimdi şöyle yapalım hatta. X, Y doğal sayılar olduğunu vermiş bize. Doğal sayılar bilmem gerekiyor. Bilmezsek yapamayız. Sıfırdan başlar. Artı sonsuza kadar ilerleyen sayılardı. X çarpı y'nin en büyük değerini bizden sormuş. X çarpı y'nin eğer en büyük değerine ihtiyacım varsa bunları birbirine olabildiğince yakın seçmeliyim. Ne kadar yakın seçersem çarpım değeri o kadar büyüyecek. Mesela on iki artı on iki olsa bu yirmi dört eder ve on iki çarpı on ikiden cevap yüz kırk dört gibi bir değer olur. Peki en küçük değerini sorsaydı doğal sayılar dediği için buraya sıfır verirdim, buraya yirmi dört verirdim. sıfır ile yirmi dördün toplamı yirmi dört yapar, çarpımı sıfır yapardı. Bu şekilde düşünebiliriz. Evet, üçüncü örneğimize geldik. X, Y yine doğal sayılar diyor. Hemen sıfırdan başlayıp sonsuza kadar ilerlediğini bilmem gerekiyor. X, iki x artı y'nin en büyük değeri kaçtır diyor. Buraya göre tabii ki. X çarpı y eşittir otuz altı verilmiş. Şimdi ben x'e verebileceğim en büyük değeri vermeye çalışıyorum ki buradaki değer en büyük olsun. Neden? iki çarpanı var önünde çünkü. iki katını alacağız. X'e verdiğimiz değerin iki katını alabildiğimiz için x'e çok büyük değer veriyorum. Mesela otuz altı olsun. Y de bir olsun. otuz altı verdiğim zaman iki çarpı otuz altı artı bir oldu. iki ile çarptım yetmiş iki artı birden en büyük değerini elde etmiş olduk. Burada x ile y'nin birer rakam olduğunu vermiş. Rakamlar sıfırdan başlıyordu. Kaça kadar? dokuza kadar. X artı y'nin alabileceği en büyük değeri soruyor bize. Şimdi burada x'e üç verebilirim. Y'ye iki verebilirim. Ya da x'e altı versem altı kere iki on iki, buraya dört veririm. X'e dokuz versem buraya altı verebiliyorum. Yani bu eşitlikleri gördükten sonra başka rakam değerleri verebiliyor muyum? Hayır. üç kere iki altı, iki kere üç altı, altı kere iki on iki, dört kere üç on iki, dokuz kere iki on sekiz, altı kere üç on sekiz. Bakın eşitlik sağlandı hepsinde. X artı y'nin alabileceği en büyük değeri vermeye çalışıyorum. Hangisinde toplam daha büyük oluyor? dokuz artı altı da daha büyük olduğu için cevap on beş olarak bulunmuş olduk. Bulmuş olduk. Geldik beşinci sorumuza. X ve Y farklı sayma sayıları olmak üzere sayma sayıları birden başlar.
Sonsuza kadar ilerler. O zaman işlemin sonucu en az olması isteniyor bizden. Farklı diyor. Farklı sayma sayıları. O zaman bu x'e verebileceğim en küçük değer bir, y'ye de farklı olan ikiyi verebilirim. Yani buraya iki, buraya bir versem daha büyük değer olacağı için x'e bir verdim. Çarptım üç, çarptım dört, topladım yedi yaptı. Evet, geldik altıncı sorumuza. X ve Y birer pozitif tam sayıdır. Pozitif tam sayılar birden başlıyor. Artı sonsuza kadar ilerliyor. X çarpı y'nin en büyük değerini istemiş bizden. Arkadaşlar biraz önce benzer yapıda bir soru çözdük. altı ile altının toplamı on iki, çarpım birbirine yakın olduğu zaman en büyük değerini alıyordu. Farklı demiyor. Farklı demediği için ikisine aynı değerler verebiliyorum. Doğal sayı olduğunu vermiş. Sıfırdan başlar sonsuza kadar ilerlerdi. A çarpı B'nin alabileceği en büyük değeri soruyor. Arkadaşlar birbirine olduğunca, olabildiğince yakın değerler veriyorum. elliye elli bir verdim. Toplam yüz bir yaptı. Çarpımda, çarpımda olabildiğince yüksek oldu. Şöyle. beş ile çarptım. beş kere bir beş, beş kere beş yirmi beş. Bir de sıfır ekledim. iki bin beş yüz elli sonucuna ulaştık. A ile B birer pozitif tam sayıdır. Pozitif tam sayılar. A artı B'nin alabileceği en büyük değer. Bu sefer birbirine olabildiğince uzak değerler veriyorum. Yani bire bir çarpı kırk, kırk olduğu için bir artı kırk da gördüğünüz gibi kırk bir olarak en büyük değerini elde etti. Çarpım verilmiş toplamın en büyük değeri isteniyorsa birbirine olabildiğince uzak değerler alıyorum. Eğer yakın alsaydım, mesela diyelim ki sekiz ile beşi alsaydım toplam on üç yapacaktı. Değer küçülecekti. Burada değer gördüğünüz gibi olabildiğince büyük oldu. Alabileceğimiz en büyük değeri almış olduk. X, Y, Z birer doğal sayıdır. X artı Y artı Z toplamının alabileceği toplamı en az kaç olabilir diyor. En az. Toplamın en az olması için bu ortak olan ifadenin e, ortak olan ifadenin arkadaşlar en büyük değerini alacağım. Neden olduğunu şöyle ifade edelim. Eğer en küçük ortak olan ifadenin en küçük değerini alsaydım, mesela y'ye bir ya da ortak olan çarpan üç verebilirim. bir verdiğimi varsayalım şöyle. Önce biri kontrol edelim. bir versem burası on iki olacak. Buraya bir verdiğim zaman burası on beş olacak. Toplam ne oldu? bir, on iki artı bir artı on beş oldu. yirmi yedi, yirmi sekiz oldu. Peki bir de üç verebiliyorduk buraya. üç verdiğim zaman burası dört, üç verdiğim zaman burası beş oldu. O zaman dört artı üç artı beş olurdu. Toplamda yedi, on iki yapardı.
Demek ki e, toplamın e, alabileceği en az değer gördüğünüz gibi on iki olarak bulunmuş oldu. Yani verilebilecek en yüksek ortak değeri vermeliyiz ki toplamlar en küçük değerini alsın. Bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Evet, geldik son sorumuza. A, B pozitif tam sayılar ve A eşittir üç B bölü dört ise A aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi buradan içler dışlar yaptığımız zaman dört tane A'nın üç tane B eşit olduğu görülüyor. Burada A dediğim ifade üçün bir katı, B dediğim ifade de dördün bir katı oldu. Bizden A aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. A kesinlikle üçün katı. Bu üçün katı, bu üçün katı, bu üçün katı, bu üçün katı. Burası üçün katı değil. O zaman demek ki E ifadesini veremiyoruz. E ifadesi A olamıyor arkadaşlar. Çünkü üçün bir katı değil. Evet, buradaki sorularımız da bu şekildeydi. Demek ki bizim bilmemiz gereken ifadeler, tanımlar, temel kavramlar da bu şekilde arkadaşlar. Bunları iyi bilirsek soruları da iyi çözümleriz. Zaten bakın burada rakamı bilmezsek, burada doğal sayıyı bilmezsek bu soruları çözemeyiz arkadaşlar. Doğru çözemeyiz. O yüzden kesin doğru çözdüğümüzden emin olmamız, emin olmamız için temel kavramlar konusunu kesinlikle çok iyi bitirmemiz lazım. Çok iyi anlayarak ilerlememiz lazım ki diğer konularda e, anlayarak, kavrayarak ilerleyelim. Bu konumuz da burada bitti. Diğer çalışmamızda, diğer dersimizde tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar arkadaşlar.